Nasıl kız? Yağışmış mı?
Çok yakışmış anneciğim.
Kız? Ya bu Şükriye'nin kızı amma hırpalamış ya gelin ya. Bak delik delik.
Aa, bu Şükriye ablanın kızının gelinliği mi? E ben pembenin zannediyordum.
Yok annem yok. Pembenin doğru biliyorsun. Hay en son ben Şükriye'lere kiraladıydım da bu gelinliği. Onun için öyle dedim yavrum.
Anne sen pembenin gelinliğini mi kiralıyorsun?
He ya. Senin o akılsız kardeşin kaçarak evlendiğinden giyemedi bu gelinliği tabii. Sıfır gelinlik. Boş boşuna durup duruyor. E ben de öyle olmasın, değerlensin diye konuya komşuya ona buna kiraya veriyorum. Üç beş de kazanıyorum işte öyle yani. Ay çok tatlı oldum ya vallahi. Yaşlı da ha. Annem. Ne oldu kuzum? Aa, hislendin mi sen? Gözleri doldu. Oy anasının güzeli, güzel suratlısı yavrum.
<laughs> Ya ne bileyim seni böyle görünce duygulandım. Yani ilk başta birazcık itiraz ettim ama mutlu olmak senin de hakkın annem.
Kuzum, sen hiç merak etme. Anan bu gece düğünden sonra dünyanın en mutlu kadını olacak.
Aslında hiç böyle içime sinmiyor anne ya. Yani şu düğünden önce evleneceğin adamla bir tanışsaydık.
He, akşamından halayda danışırsınız artık, öyle olur.
İlla sokak düğünü yapacaksın yani. E biz sana Ali ile bir tane salon tutacaktık ne güzel.
Olmaz. O salona kaç tane çeyrek gider biliyor musun sen? İstemem olmaz vallahi.
Anneciğim altında ne alakası var bunun? Ben tutacaktım sana.
Var. Senin kesen benim kesem hiçbir şey fark etmez. İstemem ben. Ay boşuna mesarif ne gereği var ya? Aa.
İyi tamam sen bilirsin. Allah bir hasta kocaltsın artık.
Bakacağız artık. Ya annem ya. Ben yalnızlığa çok alıştım şimdi ya. Ne bileyim alemin adamı öyle kahrını çekebilir miyim hiç bilmiyorum vallahi. Bak sadeyim, ananın evlenmesi gibi boşanması da çok ani olabilir diyeyim.
Ay anne inanamıyorum sana ya. Daha evlenmeden boşanmayı mı düşünüyorsun?
Düşünüyorum. Yani hayat bu annem. Belli mi olur neyin ne olacağı? Ne gülüyorsun kız?
Dön bakayım.
Tatlıyım deme kız. Çok tatlı oldum.
Neredesin İsmet ya? 5 dakikaya geliyorum dedim, bir saat oldu.
Trafik vardı pembişim.
Yalanını yiyeyim İsmet ya. Annem akşam evleniyor. Biz hala müstakbel damadın kim olduğunu bulamadık. Benim o adamın kim olduğunu öğrenmem lazım İsmet.
Ya öğrenip de ne yapacaksın ya pembişim? Anan kafaya koymuş. Nikaha basacak elin garibanına.
Niye gariban dedin? Yoksa sen kim olduğunu biliyor musun? İsmet! Eğer kim olduğunu biliyorsan ve bana söylemiyorsan var ya...
Ya yok kız, aa nereden bileceğim ya? Ananla evlendiğine göre ya garibandır, değilse de bundan sonra gariban olarak devam edecek hayatına. Yazık ya vallahi. Adamı önce bık bık çenesiyle dövecek, ondan sonra çıkaracak haydarı. Ver Allah'ım! Ya hemen ne kızıyorsun tavşanım ya? Şaka yapıyorum. Senin annen benim de annem.
Eğer o adamı gözüm tutmazsa bu nikahı kıydırmam İsmet. Şu fotoğrafı alalım da uygun damat adaylarına gösteririz.
O ne demek kız? Şimdi ananın fotoğrafı elimizde, Ürgüp'te kapı kapı dolaşıp... Pardon, bu kadınla evlenecek müstakbel damat adayı burada mı diyeceğiz? Olur mu öyle şey karıcığım ya?
Of hayır tabii ki İsmet ya. Uygun damat adayı dedim ya. Annemin her gün görüştükleriyle başlayacağız. Peki kim bunlar? Ürgüp esnafı. Kesin onlardan biridir.
He. Öyle mi diyorsun?
Başka kim olabilir? Ya bu kadın çarşı pazardan başka nereye gidiyor? Gide gele kesin kandırdı biri annemi.
Yok kız. Senin ananı kandırmak kimin ne haddine? Bence aşık oldu. Ya ne hemen tersleniyorsun pembişim ya? Allah Allah. Hani babana da öyle aşık olmuş ya. Eşekte gidiyormuş da bir anda böyle dengesi şaşmış, baban onu tutmuş da gönlü kayıvermiş ya. Gene öyle bir şey oldu bence.
Of saçmalama İsmet ya. O o zamanmış. Şimdi kadın kaç yaşına geldi? Torun torba sahibi oldu. Hangi yıldırım aşkından bahsediyorsun acaba? Düş önüme düş. Gidiyoruz.
Ay.
Bulacağız o adamın kim olduğunu.
Çok yakışmış. Nazar değmesin kızıma.
Höst lan! Git! Deve gibi tükürme. Gelinliğimi pisleteceğim.
Nazar değmesin diye şey ettim canım.
Değmez. Merak etme. Ben sağ görükmeden önce mabadımı kaşıdıydım. Bana nazar değmez. Bak hele. Akşama düğünüm var.
Ay pek yarım ağız davet ettin. Gelmem.
Ne öğrecektim ya? Buruzan mı çalacaktım? Gel diyorum işte ya.
Ay yok gelemem zaten. Bir komşuya söz verdiydim ben önceden, ona gideceğim. Hadi hayırlı olsun sana.
Uğursuz. Gelip de çeyreğe takmamak için yalan yapıyor bak. Yok komşuya gideceğim işte bilmem neymiş de. Gelme zaten lan sen gelme. Senden gelecek hayır Allah'tan gelsin.
Seni çağıran da kabiyet.
Kasap efendi. Acaba bu kadını...
Ya İsmet, eğlenmenin sırası mı şimdi? Bırak. Bu kadını tanıyorsun değil mi usta?
Tanımaz mıyım? Hasibe Hanım bu. Geçen geldi, olay çıkardı gene.
Aa, niye olay çıkardı ya?
Etin sinirini almayı unutmuşum. Ona delilenmiş.
Ha! İşte en büyük aşklar kavgayla başlar demişler. Demek önce kavga ettiniz, sonra aşık oldunuz. Sonra da birlikte kaçıp evlenmeye karar verdiniz ha?
Ne diyorsun sen lan? Ben evli barklı adamım lan. Ne aşkı, ne evlenmesi? Beni karımla papaz mı edeceksin? Defolun gidin lan dükkanımdan.
Tamam usta ya, gidiyoruz.
Defol! Herif delirdi ya.
Bak hele. Göbek atma kısmını kısa tutup takı takma merasimine geçeceğiz diye anons vereceğim. Anlaşıldı mı?
Tamam Hasibe teyze, sen merak etme.
Aferin benim kuzuma. Aferin. Bak işine. Dünürüm.
Hasibe, bana bak. Böyle kapı önünde olacak iş mi bu? Ha?
Dünürüm. Sen hiç merak etme. Ben kimseciklere bir rahatsızlık vermeyeceğim. Vallahi iki göbek bir halayla bitirivereceğim bu düğünü.
Bir şey diyeceğim. Damadın evi uzak mı? Yani senin için soruyorum biliyor musun? Yanlış anlama. Yani böyle gel git falan sana zor olmasın diye.
Ben bir yere gitmiyorum ki ne? Ben bu konağı, kızlarımı bırakıp da bir yere gidebilir miyim? Gidemem. Beyimi de buraya getirteceğim. Artık bundan sonra mutlu, mesut hep beraber yaşarık diyorum ha.
He, <laughs> doğru ya. Oteldi burası çünkü.
<laughs> Ne doğru dedin ya dünürüm. Koca konak, otel gibi bir yer değil mi? Bir sürü odası var. Ama hangi odada kalacağımıza daha karar vermedim. Onu da artık Marmaris'ten dönüşte bakarız.
Marmaris mi? Kız Marmaris'e mi gidiyor?
He, balayına. Biz aslında Yunan adalarına gidelim diyorduk ama benim pasaport yetişmez diye mecbur Marmaris'e gideceğiz.
Kız vallahi helal olsun sana. Aa, ben daha bu Ürgüp'ün dışına çıkmadım bir kilometre bile. Sen tam Marmaris'lere gidiyorsun he? Maşallah.
Sağ ol, var ol dünürüm. Allah daha iyilerini sağ versin inşallah. Ben şu çeyrakları bir kapayım da hele. Artık Urgup'te mi yerim, Marmaris'te mi? Orasına bakacak.
Lan az yüzün gülsün yüzün. Oynamayı beceremiyorsa alkış neyim tut.
Evet tamam.
He tamam.
Hasibe, sen kendi düğünde oturup durma. Kalk oynasana.
He oynar ya. Oynayalım vallahi.
Anne çok güzel oldun.
Ay kurban olayım. Ne oturup duruyorsun kız? Hadi kalk oyuna. Gel. Sevda, hadi annem ya gelsen ya.
Ay Hasibe teyze hala inanamıyorum ya.
Kız neye inanamıyorsun ya? Aa bak gelinlik de giydim. Daha neye inanamıyorsun? Aa.
Hasibe, sen şimdi konaktan da gidiyorsun değil mi? Artık kocan da var.
He gidiyorum.
Allah! Ben bunu daha önce nasıl düşünemedim ya? Tutmayın beni, oynayacağım.
Oyna. Zevzek, zevzek ya. Dünürüm, kız gel oynayak.
Yok, olur mu canım öyle şey?
Annem, o zaman ben bizim aile temsilen oynayayım da hani ayıp olmasın değil mi canım?
Hadi kızım hadi git kurtlarını dök hadi.
Tekrar tebrikler Hasibe.
Teşekkür ederim.
Damadı bir yerden tanıyor gibiyim ama pek çıkaramadım. Cami cemaatinden biri mi acaba?
Yalnız çok sessiz biri galiba.
Bana da öyle geldi.
Hayda! Fatma dur. Ay anasını kulü Allah!
Kız Birgül, ne olacak kız senin bu halin? Bak Hasibe'ye ikinci gole gidiyor. Senin daha kaleye şutun yok la. Vallahi fiyasko transferler gibisin ha.
Terbiyesiz. Ben inceleyip sık dokuyorum. Ondan evlenemiyorum.
Damatlar da kapıda kuyruğa girdi, bilet kesiyorsun.
İyi tamam tamam. Ben oynamaya gidiyorum. Afakanlar bastı.
Kalk oyna, iki kıvır da belki bir kısmetin çıkar.
Babacığım.
Adı neymiş?
Orhan.
Pek sinik bir tipi var. Annem de dese yapar bu ha.
Heh, iyi işte. Mutlu mesut yaşarlar.
Diyorsun.
Gımıldan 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 ver. Ah şöyle nazlı gımıldan ver.
Pembe.
Gımıldan gımıldan
Ablacığım Allah aşkına yapma böyle ya.
Ah şöyle nazlı gımıldan ver.
Bak şimdi annem görürse vallahi çok üzülür, yapma.
Ya üzülürse üzülsün. Evlenmenin sırası mıydı şimdi?
Size kardeş de yapsalar ya.
Gımıldan gımıldan gımıldan.
Bana bakın. Çocuk gibi davranmayın ya.
Ne yapıyorsunuz?
Pembe, mavi, damatlarım ne duruyorsunuz ya? Ananız evleniyor oturuyorsunuz. Haydi meydana, haydi.
Ben yettim Hasibe anneciğim. Oh be. Yettim. Bir dakika ya. Olur mu ya? Kayınbaba, beşlik simit gibi ne oturuyorsun burada? Kalk, oynayacağız. Kalk. Vallahi oturtmam seni. Yürü. Kalk.
Enişte.
Enişte ne yaptın?
Nikah ne zamanmış?
Herhalde düğünden sonra anne.
Kes de kes, kes. Hı.
Evet değerli misafirlerimiz, takı merasimine geçiyoruz. Çiftimizi yerlerine alalım.
Hadi bakalım geç sen şöyle. Geç şöyle. Geç geç. Sen burada dur. Dur dön. Dur orada. Fatma Kurdale. Oğlum gel gel. Oh Allah'ım! Nihayet muradıma eriyorum vallahi billahi. Evet. Buyurun.
Tövbe estağfurullah. Lan bu karı da amma koca düşkünüymüş ya.
Cemal, kızlara duyacak canım.
Allah Allah, kendisi bas bas bağırıyor ya.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Metin, bak bakayım. Ümmüye çeyrek taktı, ben ne takmışım ona?
Çeyrek takmışsın babaanne.
Çızıktır bir yavrum, karıştırma kimseyi ya.
Safo Hüsniye abla 100 lira taktı.
Hoş geldiniz.
Nuriye'ye bak.
Ona da çeyrek taktı.
Onu da çiz. Sağ olasın bacım. Efendim, çok teşekkür ederiz. Benim için kalktınız, buralara kadar geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun, var olun. Düğün bitmiştir, dağılın.
Ne demek düğün bitti ya? Hasibe?
Hani daha limonata gelmedi ya.
Ana ne diyorsun kız?
Bitti mi?
Nasıl ya?
Limonata pasta yemedik daha.
Limonata da gelmedi.
Seni bir bilgin var abi.
Nikah da kıyılmadı.
Nikah biz daha sonra halledeceğiz. Merak etmeyin. Düğün bitti.
Hasibe, hakikaten bitti mi düğün? Daha çifte telli ney mi oynayacaktık kız?
Anam ya anam, sen ne oynak çıktın ya? Bitti tabii ya. Ne öğreceksin? Sabaha kadar kıvıracaksın mı? Allah sen ne etmeye. Haydi artık, haydi anam evine. Haydi güle güle. Ayaklarınıza sağlık. Haydi.
Yani. Vallahi olay bir şey yani, skandal.
Güle güle. Güle güle.
Hasibe Hanım, düğünü gereğini her birini yaptık. Gerdeğe girecek miyiz şimdi?
Host lan çamuş! Allah'ın çakalı ya!
Sen beni yanlış anladın bacım. Kimse şüphelenmesin diye şey ettim.
Bana bak. Al şunları. Damatlık rolün için. Ayrıyetten rolünü çok güzel oynadığın için helalinden sana bir çeyrek daha vereceğim. Al. Haydi yürü.
Seninle çalışmak güzeldi Hasibe Hanım. Damada yine ihtiyacın olursa caminin önündeyim.
Anam o her zaman olmaz ya. Hiç boşuna heveslenme. Haydi yoluna. Haydi.
Eyvallah.
Haydi eyvallah. Yürü.
Aa, damat gidiyor abla. Aa.
Damat, kayınbaba. Nereye ya?
Ya bırak ya, Allah'ını seviyorsan ben yolladım adamı ya.
Ne?
Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Allah Allah. Açın bakayım şöyle.
Kız kavga mı ettiniz daha ilk gecede?
Yo.
Hasibe anne, sana bir kabalık mı yaptı?
Yok be oğlum. Lan ben hepinize kandırık yaptım ya. Ne? Olayınızda sapmışsınız ha. Hepiniz de inandınız ha.
Neye inandık anne?
Yoksa gerçekten evlenmedin mi?
Yok annem, evlenir miyim? Ben bekar, çağdaş, özgür, bağımsız bir kadınım. Ben canıma mı susadım ki ne evleneyim ya?
Peki düğün?
Ha, düğün. Ben daha evvelden konuya komşuya bolca altın dağıttıydım ya dünürüm. Onları geri almam lazımdı. Malumun bu kızların bana düğün yüzü görsetmediği için bari ben kendim evleneyim dedim.
Anne ya.
Vay sırtlan.
Aşkı yok muydu yani? Yalan mıydı?
He, yalanıydı Safiye. Benim bir tane aşkım var. O da toprağın altında yatıyor.
Oh.
Yok. Ben Mahmud'umun üstüne gül koklamam.
Ya. Canım annem. Oh kız, ben seni kimselere vermem kız. <laughs> Ya.
Vallahi ben de çok rahatladım.
Kurban olayım. Oy.